Değerli Rehber TV izleyicileri, kıymetli Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir programla, yeni bir macerayla daha birlikteyiz bu hafta. Bu haftaki gezimizde yine Kahramanmaraş'tayız ve yine Göksun'dayız. Hemen program başında derenin kenarına geldik efendim. Suyun sesi de geliyordur sizlere. Göksun'a 35 kilometre mesafede bir yer burası. Çok hoş bir yer. Sonbaharın getirdiği o güzellikleri sizlerle paylaşacağız. İşte o sonbaharın getirdiği güzelliklerden bir tanesi hemen yanı başımızda. Şimdi sizlerle o görüntüyü paylaşalım. Şu güzelliğe bakar mısınız değerli izleyicilerimiz? Su akıyor. Evet, bu su akıyor. Akmıyormuş gibi görünüyor ama suyun sesini de duyuyorsunuz. Üzerinde de böyle ağaçlardan dökülen yapraklar suyun üzerini kapatmış. Çok mükemmel, muhteşem bir manzara çıkmış. Tıpkı nilüferlere benzemiş. Şöyle bir taş bulayım. Hem suyu hem de görselliği sizlere daha iyi tarif etme açısından bir taş atacağım suyun üzerine. O görselliği biraz bozduk ama daha iyi görmeniz için, daha iyi fark etmeniz için böyle bir şey yaptık. Derin de bir yermiş orası. Programımıza, maceramıza bu güzellikle başladık. Şimdi Cödden Vadisi'ni gezmeye, keşfetmeye devam edelim inşallah. Hadi buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, yolumuzun üzerinde bir ardıç ağacına rastladım. Çok ardıç ağacı gördüm ama meyvesinin bu kadar büyük ve olgunlaşmışını ilk kez görüyorum. Şöyle yakından alalım. Bir tane de koparıp şöyle bir tadına bakayım. Bayağı olgunlaşmış. Birçok hastalıklara şifa olan bir ardıç ağacı ve meyvesi. Görüyorsunuz, muhteşem. Devam ediyoruz maceramıza. Değerli izleyicilerimiz, yolumuzun üzerine bir kaya mezara rastladık. Bakalım içeride ne var. Gerçi kimse kalmamıştır da yine de bir bakalım. Nereden girelim? Şuradan. Bayağı küçükmüş burası. İkimiz sığmayız. Sen kamerayı bana ver. Şöyle göstereyim size. Evet. Topu topu hepsi bu kadar. Sanırım kaya mezar burası. Değerli izleyicilerimiz, Cödden Vadisi maceramız devam ediyor. Burada rehberimiz Bekir abi, Bekir Sarıca. O da buraların. Hangi köylüydün Bekir abi sen? Payanburnu mu?
Bayan
Buraya hemen çok yakın. Bizi şimdi farklı bir rotadan Cödden Vadisi'nden suyun Cödden Vadisi'ne doğru, suyun sıfır noktasına.
Cödden Vadisi'ne doğru ineceğiz inşallah. Evet. Şu anda Zop Zop, Zop Zop küme evlerden, onun karşısından Koçak dediğimiz mevkiden Cödden Deresi Vadisi'ne inip yolumuza devam edeceğiz.
Evet inşallah.
Gel. Bekir abi, bunun adı nedir bu bitkinin?
Bunun adı sığır dili.
Sığır dili kurumuş hali değil mi?
Aynen.
Peki herhangi şifa amaçlı kullanılıyor mu bu?
Şifa amaçlı kullanıldığını duydum ama genel teferruatını bilmiyorum.
Neye yaradığını bilmiyoruz ama hangi hastalıkta ama şifa için de kullanılır.
Aynen. Doğrudur.
Birçok bitki gibi. Devam ediyoruz maceramıza. Değerli izleyicilerimiz, yaban eriği. Bir adı domuz eriğiymiş. Ah, düşüyordum. Şöyle bakalım. Kış meyvesi bu da.
Yiyebilirsiniz.
Bismillah.
Şifalıdır.
Eşki. Meyhoş. Ama yenir.
Ve bunu özellikle şeker hastaları bildiğim kadarıyla ilaç niyetine kullanırlar. Şeker hastalığına iyi geldiği de söyleniyor.
Ne abi bunun ismi?
Yonuz eriği.
Domuz eriği veya yaban eriği diyoruz.
Yonuz.
Meyhoş bir tadı var. Kışın doluyor. Eşkimsi. Biz de yiyoruz.
Bu biraz çok ekşi arkadaşlar.
Doğadaki hayvanlar da yiyor bunu.
Bunu biraz daha
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, burada böyle bir çardak yapılmış ve yıkılmış. Ama halen kullanılabilir. Bakalım bu tepenin arkasında ne var? Muhteşem bir vadiye çıktık buradan. Cödden Vadisi. Şimdi o aşağı düzlüğe ineceğiz. Biraz aksiyon yaşayaraktan biraz da yorulduk, tepeye çıktık. Birazdan inişe geçeceğiz inşallah.
Ve gördüğünüz ve Cödden Vadisi'ni geçtikten sonra karşımızdaki gördüğümüz o evler Payanburnu köyümüz. Yani Cödden, Payanburnu dediğimiz. İnşallah oraya da varıp oradan da farklı şeyleri görmüş oluruz.
Yanımızda Muharrem arkadaşımız var. Muharrem, nasıldı bugünkü parkurumuz?
Abi anlatılmaz yaşanır, gerçekten güzel zirveler yaptık. Mağara muhteşemdi. Yani bu havada, böyle güzel havada yürüyüş bambaşka bir şey.
Evet. Teşekkür ettik Muharrem Bey'e.
Rica ederiz.
Hemen biraz daha öne geçiyorum. Kim var yanımızda, hele bakalım kim varmış.
Oo.
Mehmet abi varmış. Mehmet abi, nasıl parkurumuz?
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi ikiye ayrıldık biz grup olarak.
Evet.
Biraz aksiyon olsun diye. Güzel ormanın içinde yürüyüş yapıyoruz. Harika bir görsellik var. Çok şahane bir hava var. Muhteşem bir hava. Yani sonbaharda bu havayı yakalamak mümkün değil ama Allah bize bunu bahşetti.
Kasım ayının ortasındayız.
Kasım ayının ortasındayız. Harika bir hava var.
Evet.
Çok şükür. İyi ki doğadayız.
Devam ediyoruz maceramıza ekip arkadaşlarımızla.
Aşağıyı görüyor musun? Bak orada çardaklar var.
Evet.
Oraya doğru. O tarafa doğru ineceğiz inşallah şimdi. Hadi buyurun. Parkurumuz bir hayli zorluydu. Yokuş yokuş aşağı indik. Önce yokuş yukarı çıktık. Şimdi burada medeniyete ulaştık. Burada birkaç tane ev var ve aşağıda düzlük bir yer var. Su da akıyor. Yapraklar da dökülmüş. Güzel bir görsellik var. Şimdi orada ihtiyaçlarımızı gidereceğiz. Yemek yapıp yemek yiyeceğiz. Ateş yakacağız. Suyumuzu içeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Dinlenmeye geçeceğiz. Sonrasında dönüşe geçeceğiz. Tabii yine görüntü almaya çalışacağız inşallah. Hadi buyurun devam edelim. Değerli izleyicilerimiz, biraz dinleneyim dedim. Kütüğün üzerine oturayım dedim ki ne? Kütükte baktım işçilikli bir şeydi. Neymiş efendim bu? Loğmuş. Damların üzerine loğluyorlar. Biliyorsunuz. Bilmeyenler de varsa efendim şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Şu anda bir damın üzerindeyim. Aynı zamanda yolun kenarındayım. Bu loğla yılın belli mevsimlerde, özellikle böyle bahar mevsimlerinde toprak yumuşakken, yağmur yemişken üzeri böyle loğlanır. Toprağı sertleştirilir. Zemine, içeriye su, evin içine su girmesin diye. Çatıyı, damı korumak için bu şekilde bu loğlarla, ahşap loğlar, taş loğlar, bunlar da damlar loğlanır ve dam sertleşir. İçeriye su akmaz. Devam ediyoruz maceramıza. İşte köylülerin, burada yaşayan insanların doğal evleri görüyorsunuz. Çok bakir, çok mistik bir yapısı var böyle. Dağ köyü buralar. Muhteşem bir özelliği var buranın. Görüyorsunuz. Ne kadar doğal, ne kadar çiçekler, böcekler, işte yıkanmış eşyalar. Burada ağaçlar da böyle bu şekilde kurutuluyor. Değerli izleyicilerimiz, düzlüğe indik ama acayip bir yere geldik. Böyle her tarafta bir şeyler asılıyor. Gelin bakalım birlikte gezelim. Nereye geldik ya? Çok tuhaf bir yerdeyiz değerli izleyicilerimiz. İlk kez böyle bir şeyle karşılaştım.
Abi incin burada top oynuyor bence ya.
Şurası çok dikkatimi çekti. Buyurun. Şöyle gelin. Yani ne maksatla yapılmış bilmiyorum ama görüyorsunuz burada çeşitli figürler var. Normalde bunları bahçelere, tarlalara korkuluk diye korlar ama burada hepsi toplu halde duruyor. Böyle bir aile ortamı varmış gibi bir hava estirilmiş. Burada yaşayan birilerini görsek buranın hikmetini soralım. Neden burası böyleymiş? Onu da bir soralım. Devam ediyoruz gezimize.
Değerli Rehber TV izleyicileri, bu hafta da bir programın daha sonuna geldik. Kahramanmaraş ilimiz Göksun ilçesine bağlı Cödden Vadisi'ni, Payanburnu köyünün civarlarında Cödden Vadisi'ni keşfettik, gezdik. Daha önce de gelmiştik buralara. Sonbahar esintilerini kayda almaya çalıştık. Dereleri, bayırları, dağları, taşları çekmeye çalıştık. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.